Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra bir güncelleme videosu çekmek istedim. Copy Trade'de şu an ne durumdayız? Ee, kârda mıyız, zararda mıyız? Takip ettiklerimiz ne durumda? Bunun hakkında bir video çekeceğim. Videolara başlamadan önce daha önce hiç hatırlatma yapmıyordum. Size zahmet lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çünkü şimdiye kadar neredeyse hiç hatırlatma yapmadım. İzleyenlerin de yüzde doksan beşine yakını sadece izleyip geçmekle yetiniyor. Abone olursanız çok sevinirim. İsterseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle en son Heavenly diye bir arkadaşı takip ediyorduk. Çok güzel gidiyordu. O Heavenly'nin son durumuna gelin bir bakalım arkadaşlar. Şu an bir önceki videoda artı yüz dolardaydık yanlış hatırlamıyorsam. Şu an eksi otuz yedi. Toplam P N L net karımız eksi elli beş. Şimdi bu niye oldu? En güvendiğimiz arkadaş, yani burada tabii ki kimseye güvenmememiz gerekiyor. İki video çektim. Bu arkadaşa ilk başta gene temkinliydim ama ikincisinde çok iyi bir grafik çizdiği için bu arkadaşı takip ettim. Hatta size de takip etmenizi önerdim. Şimdi bu arkadaş niye böyle yaptı? Öncelikle bu arkadaşa kızmıyorum çünkü kendisi parayı buldu. iki bin doları otuz beş bin dolar yaptı ve şu an bastığımda portfolyoyu kapattı. Tabii ki bu yüzde otuz beş bin dolar yaptıktan sonra otuz dört bin dolarını kendi spot, spot hesabına çekti ve bin dolarla yine başladı. Bu sefer tabii kafası rahat olduğu için e, yüksek riskli işlemler aldı. Her zaman aldığı işlemleri almadı. E, ben de bu arkadaşa yüz dolar atmıştım. Ve e, yüzde yetmiş stopla eksi altmış sekiz doları kendi başına aldı. Yani ufak ufak bir dolar iki dolar aldığı copy trade'de bir anda yetmiş dolara verdi. Yani buna sonradan girenler tabii ki bu zararı etti. Arkadaşla beraber kopyalayanlar iki bin dolarını otuz beş bin dolar yapmış bir arkadaş. Yani genelde yine başarılı bir arkadaş. Risk ettiği bin dolardı. yedi yüz dolar kaybetti burada da. Yani sonuç olarak bu arkadaş şu an için bıraktı e, copy trade'i. Ve şu arkadaşla devam ediyoruz. Şu an e, artı yetmiş üç kârdayız. Şuradan eksi elli beşe düştüğümüzde yine potansiyel olarak kârdayız. Ama gördüğünüz gibi yani yine bana vakit kaybettirdi. Bu arkadaşı takip ediyoruz. Ben bu arkadaşı ilk videoda, hatta o videoyu da açayım size. Daha dokuz günlükken keşfetmişim. Bakın şu anki değerlerine bir bakalım isterseniz. dokuz günlükken bu arkadaşı keşfettim. Şu an yani çıkarttım bundan kırk sekiz gün önce, neredeyse iki ay önce ben bu arkadaşı keşfettiğimde şu durumdaydı. Bakın ben yavaşım, ben yavaşım, aynı kişi. Şöyle büyütelim. Bu durumdaydı. Sadece elli kişi takip, kırk dokuz kişi takip ediyordu. Güzel bir grafiği vardı. Bu videoda bu arkadaşı takip edip geri bırakmıştım. Sadece şu bir hatalı işlem yüzünden. Yani ben hiçbir şey yapmayıp sadece bu arkadaşa paramı teslim etsem şu anda parasını o anlar yüzde yetmiş beş arttırmışken hemen Güncel olana gelelim. Şu anda parasını toplamda dokuz katına çıkardı. Yani yüz doları bu arkadaşa verip başka arkadaşlarla uğraşmasak belki de şu an dokuz yüz dolar hatta bin dolar para yapmıştı. Sağlık olsun, yine bu arkadaşı takip etmeye devam ediyoruz. Ee, bu arada yeni özellikler geldi. Test Copy Trading diye bir şey geldi. Bunu birazdan göstereceğim. Öncelikle bu arkadaşa bakalım. Şu an artık fazla da karışmıyorum. Yani direkt kârda olunca kapatıyordum. Bu arkadaş Heavenly'den daha garanti işlemler alıyor. Ve yani diğeri mesela hiç kapatmıyordu. Hepsini birlikte kapatıyordu. Bu kârda olunca yarısını kapatıyor. Stop oluyor. Bu, bu yüzden gayet seviyorum bu arkadaşı. Şimdi bu arkadaş boşta bulmak biraz zor. Yani bin iki yüz kişide bin iki yüz. Ben daha bir düştüğünü bile şahit olmadım. Yani düşüşlerde bile bırakmıyorlar. Çünkü nasıl bıraksınlar? bir milyon kar ettirmiş Copy Trade'deki kullanıcılara. Yani buradaki karı sadece on bin dolardı. Millete on bin dolar kazanmıştırdı. Şimdi bir milyon yüz bin dolar kazandırmış. Yönettiği para altı milyona çıkmış. Yani ne kadardı normalde? kırk bin dolardan altı milyona. Bu, bakın işinizi güzel yaparsanız bu arkadaş gibi. Bu arkadaşın sadece yüzde on komisyon geliri gibi devasa bir rakama ulaştı arkadaşlar. Yani bu arkadaşı gerçekten tebrik ediyorum. Bakın buraya çok da güzel açıklama yazmış. Ben bir kumarbaz değilim. yüzde yüz kazanma oranımı koruyorum. İkinci bir hesabım yok. Dolandırıcılara dikkat edin. Gerçekten ne dediğini yaptı. Düzgün bir şekilde kendi karını da etti arkadaşlar. Parasını da doksan gün içerisinde otuz altı bin dolar arttırmış. Yani bu muazzam bir rakam. Bir ay içerisinde, e, toplamda parasını on katına çıkarmış. Gerçekten işini hakkıyla yapan bir arkadaş. Yani şu anda da elli bin dolar parası var. Şimdi bu arkadaşı boş bulursanız takip edebilirsiniz. Ama şöyle yine Heavenly'nin, onu da hatırlayalım. Heavenly'nin yaptığını bu arkadaş da belki yapabilir. E, pek sanmıyorum ama yine yapabilir. Yine siz dikkatli olun. Ama para kazandırıyor mu? Gerçekten kazandırıyor. Şuradan baktığınızda bu arkadaşın artık yüksek para kazandırdığını görenler bu arkadaşa bakın yedi gün önce bir haftada bu arkadaşa yirmi sekiz bin dolar para kazandırmış. Buna yirmi beş bin dolar para kazandırmış. Yani takip edip de para kaybeden çok nadir. Bunlar da nasıl para kaybediyor? Mesela bu arkadaş nasıl becerdi de bu kadar para kaybetti? Muhtemelen pozisyonları kendi zarardayken kapattı, ee, ve kendine göre muhtemelen bu büyük bir rakam. O yüzden pozisyonları kapattı. Bir şeyler yaptı. Bu kadar yani üç tane zararda pozisyon kapatmış olmasına rağmen bu arkadaşlar zarar etti. Çok da zarar eden yok zaten.
Yani yüz on sekize geldiğimde artık görmüş olduğunuz şu sayfaların hepsi kar edenlerle dolu. Yani sonuç olarak görmüş olduğunuz gibi bu arkadaşı e, yatırım tavsiyesi olmadan yine diyorum takip edebilirsiniz. Diğer heyavenliğe edebilirsiniz dedik. Beni yüzde yetmiş yani altmış sekiz dolardan etti. Ee, sıkıntı yok. Bunun riskini almasaydık zaten copy trade yapmazdık. Totale baktığımızda yine biz kârdayız arkadaşlar. Yani şu an bıraksam artı yetmiş üç dolar yine kârdayız. Yani epey bir yavaş olmama sebep oldu. Yani ben bunu dediğim gibi ta önceden takip etseydim çok daha fazla kâr edecektim. Şimdi şurada test copy trading diye bir olay var. Diyelim ki siz burada buldunuz ama hemen takip etmek istemiyorsunuz. Önce bir arkadaşı denemek istiyorsunuz. Yani on, on kişiye kadar bunları test edebilirsiniz ve gerçek para bağlamadan. Yani size burada bir on bin dolarlık sanal bakiye veriyor. Bu arkadaşları takip edebilirsiniz. Bunu nasıl yapacağız? Hemen şuradan portföy listesine geliyorum. Şimdi buradan neye göre belirliyordum? Şimdi önceden M D D oranı benim için çok önemliydi. Şimdi ikinci bir önemli olan şey, öncelikle tabii ki bunu doksan gün, yani uzun vadede bize getirisi olan arkadaşlar gerekiyor. Ve M D D'ye buradan ilk olarak bakabilirsiniz. İkinci olarak da copy trading, trading katılımcılarının P N L'i. Yani P N L benim için önemli arkadaşlar. Yani takipçilerine para kazandırıyorsa bu arkadaşta gerçekten bir, e, ışık vardır. Oradan şey yapabilirsiniz. Bu sefer buradan, e, anlatmaya başlayacağım. Şimdi şu arkadaş doksan günde yirmi bir kat yapmış. Bu arkadaşın grafiği görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Şimdi ben bu arkadaşı para yatırmadan takip etmek istiyorum. Nasıl yapabilirim? Şuna bastığınızda test copy trading dediğinizde bende slot var mı? Slot varsa bu şekilde direkt takip ediyor. Sizden herhangi bir para kesmiyor. Bu size verdiği demo hesap. Bu arkadaş artık alım satım yaptıkça buradaki, e, rakamlar değişmeye başlayacak. Şimdi benim takip ettiklerim şöyle: yüzde dört yapan var, yüzde iki yapan var, yüzde yirmi kaybeden var, yüzde on yedi coin mühendisliği, bunlar Türk, bunları bilirsiniz zaten. yüzde on yedi yapmışlar bakiyelerini. Roger, FOMO, yani çoğu görmüş olduğunuz gibi karda. Sadece bir kişi mi zararda? Aynen, sadece bir kişi zararda. Diyelim ki bu yüzde yirmi fazla düşürmüş. Yani bu adamı artık istemiyorum deyip bırakabilirsiniz. Takip etmeden önce bu şekilde en doğru trader'ı, kendinize göre en doğru trader'ı bulabilirsiniz. Mesela bu arkadaşımız yüzde altmış yapmış parayı. Güzel bir rakam. Bu arkadaşa baktığımızda görmüş olduğunuz gibi dokuz yüz altmış sekiz bin dolar takip ettiği kişilere para kazandırmış. elli altı gündür bu işlemi yapıyor ve şu anda bin yüz kişi bu arkadaşı takip ediyor. Boş bulduğunuzda direkt bu arkadaşı takip edebilirsiniz. Yine şuradan geçmişteki yaptığı verilere bu şekilde bakabilirsiniz. Kazanç oranı düşük olsa da totale baktığımızda on bir, on bir katlık bir, e, artış sağlamış. Şimdi tekrardan şu sayfaya gelelim.
Şuradan dediğim gibi ona kadar size izin veriyor. Öncelikle takip etmeden önce test testinizi yapın. Nasıl bulabilirsiniz? Daha önce anlatmıştık ama şöyle hemen tekrardan gelelim. doksan günlüğü aldım. Buradan copy trading katılımcılarının P N L'ini seçtim. Buradan takipçilerine en fazla para kazandıranları görüyorsunuz. Bunların hepsine ben görmüş olduğunuz gibi zaten e, test copy trade'i kurmuşum. Siz de bu şekilde takip etmeden önce yapabilirsiniz. Takip ederken de mutlaka şu şekil, mutlaka demeyeyim ama şu şekilde yapsanız daha iyi olur. Mesela bu arkadaş için dört bin dolarmış ama normalde yüz dolar. Buraya yüz dolar yazıp sabit oranla takip edin. Diğer kısımları olduğu gibi trader'a bırakın. Sabit tutar biraz daha e, küçük bakiyelerle yapabildiğiniz ama riskli bir işlem. O yüzden sabit oranla yaparsanız çok daha iyi olur. Yani totalde bu şekildeyiz arkadaşlar. Yine ufak da olsa bir kârdayız. Ama şu yanlış işlemler olmasa çok daha fazla kârda olabilirdik. Diğer işlemler bu şekilde gözüküyor zaten. Şöyle tekrardan hızlıca aşağıya doğru getirelim. Tüm karı zaten bize şu arkadaş yaptırmıştı. O arkadaş karı almış oldu. Sonraki günlerde yine güncelleme videosu çekeriz. Bu video bu kadardı. Tekrar söylüyorum, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.